Merhaba, TapirCast'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Nasıl Çalışır serimizin bu bölümünde Shazam'ı konuşacağız. İşaret işleme bakış açısıyla Shazam nasıl çalışır diyerek bölümümüze başlıyoruz ve ardından örüntü tanıma konusuna girip örüntü tanıma, yapay zeka, makine öğrenmesi arasındaki ilişkiyi inceliyoruz. Son olarak örüntü tanımanın kullanıldığı diğer yapay zeka, makine öğrenmesi uygulamalarını ve Shazam'a benzer uygulamaları ele alıp bölümümüzü sonlandırıyoruz. Keyifli dinlemeler dileriz. Serhan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Halil.
Hocam Nasıl Çalışır serimizde insanların hayatında yer eden, insanların aslında günlük hayatında sürekli kullandığı ve nasıl çalıştığını bazen kendi aramızda tartıştığımız, acaba bunu nasıl yapıyor diye tartıştığımız başka bir uygulamadan, başka bir telefon uygulamasından konuşacağız. Bugün Shazam. Aslında Shazam'a benzer pek çok farklı uygulama da var. Ancak ilk çıkışı Shazam'la olduğu için ve uzun süredir hayatımızda olduğu için bölümümüzde bunu özellikle Shazam nasıl çalışır diye adlandırmak istedik. Shazam nasıl çalışıyor? Kısaca özetlememiz gerekirse aslında bir ortamda bulunduğumuzu düşünelim. Kafe, bar, restoran. Burada bir müzik çalıyor ve biz bu müziğin ne olduğunu dilimizin ucunda ama tahmin edemiyoruz. Böyle tam söyleyemiyoruz onu. Hep bu durumlarda böyle ya bu neydi, bu neydi diye aklımıza takıldığı durumlarda genellikle kullanılıyor. Telefonda uygulamayı açıyorsunuz ve ortamda genellikle gürültü çok fazlaysa çalışmıyor ama gürültünün nispeten daha az olduğu ve şarkının açıkça duyulabildiği bir anda bir 5-10 saniye Shazam bunu dinledikten sonra size bu şarkının hangi sanatçıya ait olduğunu, işte şarkı sözlerini dinleyebileceğiniz platformları gösteriyor. Uygulamadan gösterebiliyor ya da kısa mesaj olarak iletebiliyor. Burada temel olarak aslında bir altta yatan işaret işleme olduğunu biliyoruz ve altta yatan bir yapay zeka uygulamasına yakın bir uygulamanın olduğunu biliyoruz. Bugün Shazam nedir? Nasıl çalışır? Shazam'ı geliştirirken nelere dikkat edilir? Bunun altına yatan temel işaret işleme işlemleri nelerdir? Bunları konuşmak için toplandık. Hocam Shazam hakkında sizin görüşlerinizi de alarak başlamak isterim.
Öncelikle bana bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim Halil. Shazam gerçekten ilginç bir uygulama. Hatta o kadar ilginç ki makalesi şirketin galiba kuruluş dönemine denk geliyor ya da o sıralama çok hakim değilim, bakarız. Bir konferans makalesi üzerinden tanıtıyorlar fikri. Aslına bakılırsa yani bilinen işaret işleme uygulamalarının çok özel bir alana doğrudan uygulanıp işte insanların senin de sözünü ettiğin gibi bir sorununu çözmek üzere tasarlanmış bir uygulama. Shazam niye önemli? Bizim açımızdan yani Shazam çok tabii belirgin bir uygulamanın adı ama Shazam işaret işleme tasnifinde örüntü çıkartma, örüntü tanıma ve bunların işte bir şekilde organizasyonuyla alakalı eninde sonunda da bir de veri tabanı olan bir uygulamalar ağına karşılık geliyor. Bunu sen de zaten konuşmuştuk podcast'ten önce. Görüntü işlemeye de uygulayabiliriz. Bunu başka çok boyutlu işaretlere de uygulayabiliriz. Ama eninde sonunda yapılan iş bir işaret işleme uygulamasında örüntüyü çıkartıp bu örüntünün mevcutlar içerisinde en yakın hangisine benzediğini bulma ya da bulamadım deme. O da olabilir. Yeni bir şarkı da olabilir. Dolayısıyla Shazam'ın en temel haliyle işaret işleme dünyasındaki yeri bu.
Yani hocam aslında Shazam şöyle düşünelim. Bir kendi veri tabanı var ve bu veri tabanında Şarkıları belirli bir şekilde depoluyor. Biz şarkıyı neresinden başlarsak başlayalım, yani başında, ortasında, sonunda en azından bir kısmını dinletmemiz gerekiyor. Elindeki dinlemiş olduğu, anlık olarak bizim vermiş olduğumuz kayıtla kendi veri tabanındaki kayıtları bir şekilde karşılaştırıp en yakın olan sonucu bize gösteriyor değil mi? Yani temel çalışma prensibi olarak bunu söyleyebiliriz.
Kabaca ben katılıyorum bu yoruma. Bir farkla dinlenilen kısımla veri tabanında tutulan kısım bunlar aynı şeyler değil. Arada işte o Shazam bloğu var. Dinlenilen kısım içerisinde çok özel bir DNA diyelim ona çıkartıldıktan sonra kendi DNA veri tabanındakiyle karşılaştırma yapıyor. Şimdi bunu sen girişte güzel özetledin. Bulunulan ortamların genelde içerdiği gürültü miktarları, hatta seslerin şiddetleri ve bazı durumlarda yanlış da bilmiyorsam hareket halindeki bir arabanın bile yani belli örüntüleri baskılayan özellikleri de söz konusu olduğunda işte Shazam'ın gelişmiş sürümlerinde görüyoruz bunu. Bunları da ele alıp çözmekten bahseden bir algoritmadan söz ettiğimiz için aslına bakarsan yaptığı belki çok doğru bir ifade olmayabilir ama dinlenilen işaretin DNA'sını bulmaya çalışıp elinde mevcut ham hali, düzgün hali olan kayıtların DNA'larıyla bir eşleşme yapmaya çalışıyor diyebiliriz. Dinleyenlerimiz için tabii bunu biraz da açmak gerekebilir kısaca Halil. Neden doğrudan kayıtları karşılaştırmıyor? Az önce sözünü ettiğim nedenlerden ötürü. Yani kaydın işte örnek veriyorum stüdyo kaydının kendisiyle gürültülü ortamdaki kaydın hele bir de telefonun kodeğinden geçtikten sonraki halinin karşılaştırılması çoğu zaman çok güzel sonuçlar vermeyebilir. Bu Shazam'ın başarısını düşüren bir şeydir. O yüzden Shazam biraz derin arama yapıyor kendi kaydı içerisinde. Zaten orijinal kayıt içerisinde bunların neredeyse nominal halleri var. Dolayısıyla bunların arasındaki ilişkiye bir çeşit zamanla bağlı ilişkiye bakıp bunun üzerine bir karar veriyor. Dolayısıyla ham kaydın doğrudan stüdyo kaydıyla karşılaştırılmamasının nedeni bu Halil.
Aslında zaten hocam mesela dünyada var olan bugüne kadar kayıt edilmiş bütün şarkıları, müzikleri düşünüp bizim dinlettiğimiz 5-10 saniye düşündüğümüzde o geniş, neredeyse sonsuz diyelim yani veri tabanı içerisinde çok kısa bir parçayı aramakta hani mühendislik açısından çok da yapılası, gerçekleştirilmesi mümkün olan, yani en azından telefonda uygulama olarak sunulabilecek bir şey değildir diye düşünüyorum ki kaydın raw halini, yani ham halini aramak büyük ihtimalle bilmiyorum ama aylar yıllar alabilir diye düşünüyorum. Peki hocam bu Shazam bloğu dediğiniz o DNA üretmek için buna benzer uygulamalar işte dediğiniz gibi görüntü işlemede de var. Temel olarak örüntü tanıma diye bir örüntü tespit etme ve örüntü tanımadan bahsettiniz. Bunları açmak istediğimizde yani örüntü dediğimiz şey ne oluyor ve bu örüntüyü tanımlayabilmek için biz ne tür araçlara sahibiz?
En basit haliyle tabii çok boyutlu işaretler için bunu böyle bir seferde anlatmak kolay olmayabilir ama ses işaretleri için bunu nispeten kolay anlatabileceğimizi düşünüyoruz. Enstrümantal müzikler dahil olmak üzere, yani insan sesinin de dahil olduğu, yani insanın akustik olarak değerlendirebileceği aralığa düşen bütün sesler için aslında örüntü hemen hemen herkesin de kabaca duyduğu bir anahtar sözcüğün çok sıkça tekrar ettiği bir durum. Yani frekans, yani bir şekilde sizin kaydettiğiniz aralıktaki işaretin frekans bölgesi üzerindeki iz düşümünü değerlendirme üzerine kurulu. Tabii böyle söyleyince dinlenilen müzikte tek bir nota yok. Hatta bir sürü insanın sesi olabilir, bir sürü enstrüman sesi aynı anda olabilir. Yani birden fazla frekansın, birden fazla kombinasyonunun bir zaman aralığında birbiriyle olan ilişkisini arıyoruz. Dolayısıyla Shazam kabaca zaman bölgesinde frekans düzleminde aynı anda bakıp, yani böyle bir iki boyutlu düzlem gibi düşünelim bunu. Bu iki boyutlu düzlem üzerindeki temel noktaları arıyor. Bu temel noktaların aslında indekslenmiş sürümünü senin de az önce söylediğin gibi veri tabanında uygun bir formatta tutup karşılaştırma yapıyor. Şimdi şunu tabii söylemek gerekiyor. Senin de az önce söylediğin gibi biz tabii ortamın da durumuna göre işte 5-10 saniyelik baş, orta, son herhangi bir yerdeki bir kısmını neden Shazam'a dinletiyoruz? Yani Shazam niye şöyle çalışmıyor? Bir 3 saniye dinleteyim de sonra bir bekleyeyim, ondan sonra bir 12 saniye dinleteyim. Shazam böyle çalışmaz. Shazam sürekli bir dinleti olmak gereksinimiyle çalışır. Bunun da nedeni işte az önce sözünü ettiğim o frekans zaman düzlemi gibi düşünelim. Yani elimizdeki bir tahta gibi düşünelim, iki boyutlu. Bu tahtanın koordinat düzleminin bir düzlemine frekans, işte düşeyine de zaman dersek bu tahta üzerindeki noktaların yüksekliklerine bakıyor kabaca. Yani oradaki işte frekans, zaman frekans dağılımına bakıyor. Teknik tabirle baktığı bu. Şimdi bu da yetmiyor ama çünkü şarkıyı nereden dinlettiğinizi bilmiyorsunuz. Yani Shazam'ı ben şarkının ilk 3. saniyesinde aklıma geldi ve neymiş bunu acaba öğrenebilir miyim diye Shazam açmış olabilirim ya da dinledim dinledim, farkındalığım son anda denk geldi ve son 42 saniyesinin oralarda bir yerde de bu aklıma gelebilir ve Shazam'ı açabilirim. Dolayısıyla Shazam bir taraftan da bu o tahta bloğun, o şarkıyı temsil eden küçük kısmının tahtanın neresinde olduğunu aramak için de özel bir indeks tutuyor. Yani bir bakıma şöyle söyleyebiliriz. Frekansların kendi arasındaki ilişkiler, zaman akışındaki ilişkileri ve bunların çapraz ilişkilerinin hepsini bir arada tuttuğu şeye bakıyor aslında Shazam. İşte örüntü dediğimizde bu Halil. Çok tabii karmaşık olabilir dinleyicilerimiz için. Bunu çok basit haliyle işte belki hepimizin ortaokuldan, ilkokuldan hatırladığı müzik derslerinde işte sol anahtarının üzerine konduğu portre adı verilen o notaların dizildiği şeyi gözümüzün önüne getirelim. Shazam aslında bu şarkının bütün portresinin elinde olduğu yerde yukarı doğru çıkışlar, aşağı doğru inişler ve hangi notanın ne zaman nerede vurulduğuna dair çok özet bir örüntü çıkartıyor. Bu örüntü dediğimiz bu. Dikkat ederseniz yatay eksen, işte portrede de zaman, düşey eksen frekans hemen hemen aynı şey. Shazam yalnızca bunu çok çok daha özel, biraz daha gelişmiş işaretleme teknikleri kullanarak yapıyor ve takdir edersiniz ki Shazam bloğunun önünde bir de telefonun kendi filtresi var. Yani telefonun kodeğinden geçerek geçiyor bunlar malum. O yüzden Shazam bunları biraz daha sofistike halde yapıyor ama kabaca yaptığı iş bu halde.
Teşekkürler hocam. Güzel bir şekilde açıkladığınızı düşünüyorum. Ancak burada örüntüleri oluşturan o özellik dediğimiz şeylerin çıkartılması konusunda yapay zeka uygulamalarıyla birlikte çok farklı yöntemlerin geliştirildiğini de biliyoruz. Temel olarak nasıl diyeyim, klasik oturmuş ve çokça bildiğimiz işaret işleme algoritmalarının üstüne yapay zekayı eklediğimizde, makine öğrenmesi tekniklerini eklediğimizde daha doğrusu bu örüntü tanımada ve özellik çıkartmada sanırım feature extraction diye geçiyor, özellik çıkartma diye çevirebiliriz. Bu noktada biz makine öğrenmesi tekniklerinin hayatımıza girişiyle, daha popüler hale gelmesiyle nasıl değişiklikler gördük ve şu an Shazam temel olarak bu şekilde çalışsa da yeni geliştirilen teknikleriyle bunu bir üst seviyeye taşımak ve gelecekte bunu daha da kolaylaştırmamız mümkün müdür?
Kesinlikle. Hatta geçen yine sizinle beraber konuştuğumuz IEEE Spectrum bir bölümünde de söz konusuydu. Hatta geçtiğimiz aylardaki bölümlerinden bir tanesinde artık yapay zeka o kadar ileriye gitti ki bu teknikler. Siz bir kaydın, işte belki stereo olabilir, mono olabilir, çok gelişmiş yapay zeka teknikleriyle enstrümanlarına, hatta işte vocal, yani insanın seslendirdiği ve sadece enstrümanların olduğu kısımları ayırabiliyorsunuz. Şimdi bu doğrudan Shazam'ı yapay zeka ile yapmak da mümkün bu arada. Ancak yöntemlerin yakınsadığını söyleyebiliriz. Çünkü yapay zekanın da içinden çıkartacağı örüntü kabaca bu olacak. Çünkü Shazam'ın çalışma ilkesi az önce de sözünü ettiğimiz gibi nerede olursa olsun sürekli bir aralığın dinleti olarak kutuya verilmesi. Yani kabaca burada en iyi yapay zeka yöntemlerinin de Shazam'ın yöntemine yakınsaması gerektiğini biliyoruz matematiksel olarak. Ama yapay zekayı doğrudan Shazam'ın içerisinde değil de önünde ve ardında kullanarak çok çok daha ileriye gidilebilir. İşte az önce sözünü ettiğim gibi siz kaydın içerisinden gürültüyü tamamen kaldırabilirsiniz. Etraftaki, ortamdaki gürültüyü. Ya da yapay zeka dediğiniz gibi bir an için ses inceleyip Shazam'a göndermeden önce ya bu muhtemelen bir arabanın hareket halindeki şeyini içeriyor, dolayısıyla bunun bir müzik olduğunu düşünmüyorum deyip onu ayırıp çok daha asıl stüdyo kaydına yakınsayan bir halini Shazam'a verebilir ki bu Shazam'ı daha az yorup performansını artıracaktır. Tabi daha ötesinde belki de bütün Shazam bloğunu yapay zekaya vermek daha sonra ileriki aşamalarda mümkün. Dolayısıyla burada asıl dediğin gibi yani örüntüyü ayırmak, daha önce de konuştuğumuz üzere işte kokteyl parti problemi gibi, yani blind source separation, kör kaynak ayrıştırması problemleri gibi konularda yapay zeka zaten kendini ispatlamış durumda ve ki yöntemler özellikle akustik işaretler için herhalde hayal etmediğimiz yerlere geldi şu an. Dolayısıyla ben özellikle Shazam özelinde bunun yapay zekanın da devreye girmesiyle belki de bütün Shazam bloğunu yapay zekayla yakında değiştireceklerini düşünüyorum. Hatta muhtemelen zaten öyledir de çok çok daha ileri yöntemlere gidebilecekleri bir dönemdeyiz şu an. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum müsaadenle Halil. Yapay zeka, makine öğrenmesi adını verdiğimiz şeyler biraz iyi çalışılırlarsa, her ne kadar bir kısmı bunların doğrusal olmayan, teknik olmaması açısından biraz kaçınıyorum buralardan ama doğrusal olmayan sistemlere evrilse de önünde sonunda özünde bu temel işaret işleme yöntemlerinin içerisinde baktığı, aradığı ya da işte oraya doğru evriltmeye çalıştığı yöntemlerle paralellik göstermek durumundalar. Tabii ki avantajları şu, eğitim kümesi gibi işte karşımıza çıkan verinin işlenilmesi gibi bir avantajı var. Böyle olunca tabii siz o artık işaret işlemede öngördüğünüz o standart kutuları atlayarak gidiyorsunuz. Dolayısıyla çok büyük hız kazanıyor ama dediğim gibi yani Shazam özelinde bunu söylersek sadece akustik işaret işlemenin geldiği yer düşünüldüğünde yapay zekanın ve makine öğrenmesinin Shazam'ı çok başka bir yere getireceğini düşünüyorum.
Teşekkür ederim hocam. Şimdi bu noktada aslında biraz da Shazam'dan çıkıp ben müzik dinleme platformlarında ya da YouTube gibi platformlarda dinlediğimiz müziğe benzer özelliğe sahip müziklerin otomatik olarak öneriliyor ve keşfet diye bir şey olduğunu, bizim müzik zevkimize göre yeni müziklerin platform tarafından önümüze serildiğini biliyorum. Sürekli kullanıyorum.
Zaten bunları. Siz anlatırken bunları aklıma bu gelmişti. Yani acaba bu algoritmaların temellerinde de Shazam'ınkine benzer. Çünkü bahsetmiş olduğunuz gibi frekans ve zamanda müziğin aslında karakteristiklerini çıkartıp yine bu karakteristiklere benzer müzikleri mi bize öneriyorlar? Yani böyle bir uygulama yapılabilir mi? Bu özellikle bunu ayrıca bir bölümde detaylı şekilde konuşuruz ancak hani Shazam'ı sonlandırmadan Shazam'ın bir alt uygulaması da biz telefonlarda kullandığımız haricinde bu şekilde platformlar tarafından kullanılıyor ve bizim daha iyi müzik deneyimi onların platformlarından daha fazla zevk almamızı sağlamak için gerçekleştiriliyor olabilir mi hocam?
Kesinlikle evet. Hatta ben bir üstünü söyleyeyim. IEEE TUAC 2021'deki keynote'lardan bir tanesini de hatırlarsanız bir Amerikan dizisinin ufak bir sahnesi sunucu tarafından gösterilmişti. Ancak tabii ki canlı yayında bunu tespit etme şansımız olmamıştı ama IEEE Türkiye'nin YouTube hesabından daha sonra bu kaydın neden gözükmediğini araştırdığımızda, yani canlı yayın bittikten sonra otomatik bir şekilde listeleniyor ve gösteriliyor varsayıyorduk. Ancak böyle olmadığını gördük ve biraz araştırınca gördük ki o kısmı, yani sunucunun, keynote speaker'ın o sırada gösterdiği kısmın telife uğradığını ve bunun dakikalar içerisinde tespit edildiğini, yani YouTube gibi bir platformda korkunç bir şekilde veri aktarımı olduğu düşünüldüğünde bunun nasıl yapıldığı ile ilgili insanların hayrete düşmemesi anormal zaten. Yani insanlar hayrete düşüyor. Dediğin gibi yani kesinlikle sana önerilenler, işte tarzın şu, bunu da beğenebilirsin. İşte Amazon'la galiba başladı o trend, işte bunlara satın alan şu tarz ürünlere de baktı ve satın aldı gibi ya da şu ürünü de şöyle yorumladı gibi. Dediğin gibi yani bir olayın çeşitli bakış açıları etrafındaki çeşitli özellikleri öne çıkartılıp sizin yapmış olduğunuz davranışların ya da araştırdığınız bir şeyin o özellikleriyle ne kadar yakınsadığıyla alakalı karşınıza yeni önerilerde bulunan sistemler de bunu kullanıyor. Hatta dediğim gibi YouTube bir ötesine geçip bunu telif kısmına aktarmış durumda. Yani siz bir dijital materyali artık YouTube'a yüklediğiniz an itibariyle karşınıza canlı yayına çıkmadan ya da işte listelenmeden hemen önce eğer olası bir durum söz konusuysa burada bir telif sorunu var. Ben hatta şununla ilgili bir telif problemi olduğunu düşünüyorum diyor. Yani doğrudan işte o örneği verelim. İsmini de geçirmekte problem yok herhalde. Galiba Friends dizisiydi yanlış hatırlamıyorsam. Friends dizisinin bir sahnesi, yani kaç sene yayınlanmış, kaç bölüm yayınlanmış, oradaki küçük bir sahne ve tam ekranda değil bu arada. Yani dinleyicilerimiz için olayın vahametini <laughs> gösterebilmek için bunu da söylememiz lazım. Yani bir YouTube yüksek çözünürlükte ekranın tamamında değil, kenarında bir yerdeki o görselin bir telif infringement yarattığını, bir telif problemi yarattığı varsayımıyla videoyu canlı yayından sonra listeden kaldırdı YouTube ve tabii ki biz de o kısmı derhal devre dışı bırakıp konuşmacımızdan müsaade alıp devre dışı bırakıp en azından şu anda o telifsiz kısmı yayınlanıyor. Yani dolayısıyla senin söylediğin kısım tamamen oraya doğru evrilmiş durumda. Hatta ben yanlış hatırlamıyorsam yani Shazam'la birlikte, Shazam'dan belki eş zamanlı, belki biraz önce olabilir ama bu tarz bir uygulamanın da zaten olduğunu biliyorum. Yani siz önce işte heavy metal dinlediğinizi varsayalım. Seven bir türsünüz. Heavy metalin alt türleri var. İşte bir numaralı şarkıyı siz kendiniz seçiyorsunuz. Yani özellikle işte kendiniz seçiyorsunuz. Ben işte şu grubun şu şarkısını istiyorum diyorsunuz uygulama üzerinden. Uygulama ikinci seçiminizi yapmadan önce sağ tarafta işte size uygun arayüzde türlerden sen, ya tabii açık açık söylemiyor ama şunu da beğenebilirsin diyor. Sen daha aramadan bir süre sonra işte bunu yaklaşık 200 kere 300 kere kullandıktan sonra sizin artık kabaca ne tarz işler istediğinizi de görmüş oluyor.
Bunun bir ötesine de geçerek şunu da söyleyerek tamamlamak istiyorum. Sözün edilen kısımların tevatür olabilir ama yani ben orada çalışan birkaç arkadaşımdan da duydum. Netflix'in de benzer bir algoritmayı bu sefer insanların beğeneceği düşünülen plotları oluşturmak için, senaryoları oluşturmak için ortaya koyduğunu da biliyoruz. Yani bu bir süre sonra geleceği kestirmeye ya da bir kestirimde bulunup bunun performansını ileriye dönük yapabilmeyi de olanaklı kılıyor ki söylenen o ki hani bu ne kadar doğru tartışılır. Netflix'in de isim de verelim. Netflix'in senaristlerinin ya da Netflix'te senaryo yazan kişilerin hangi temaları neleri öne çıkartarak, hangi anahtar noktaları öne çıkartarak bir senaryo yazması konusunda kılavuzluk yaptığını da söylüyorlar. Böylece işte başarısının arttığı iddia ediliyor ya da bir şekilde gündemi değiştirmek, artık nasıl bir ajandalar var orasını bilmiyoruz ama ya bu tarz özet çıkartma, öz nitelik çıkartma, özellikleri bulma gibi ayrıntıların günümüzde özellikle infotainment adını verdim. İşte bilgi eğlence sektöründeki yeri tartışılmaz ve yapay zeka burayı artık az önce sözünü ettiğimiz o standart işaret işleme algoritmalarının hantallığından çıkartıp tabii çok da gelişmiş hesaplama araçlarının da mevcudiyetiyle bir tuşla insanların önüne serebilir hale getiriyor. Gerçekten gittiği yer korkunç Halil.
Teşekkürler hocam. Bu noktada aslında yine buna çok benzer bir uygulama olan Cambridge Analytica ile aslında hayatımıza ciddi manada girmiş ve Amerikan seçimlerini bile etkilemiş olabileceğini düşündüğümüz, aslında insanların günlük hayatta sosyal medyada yapmış olduğu paylaşımlar, yorumlar, beğendikleri şeyler, almış oldukları şeyler, yani Shazam'da müzikleri sınıflandırıyoruz ama şu an veri dediğimiz şey ve sizin bahsetmiş olduğunuz gibi gelişen hesaplama araçlarıyla ve algoritmalarla, yöntemlerle aslında insanları da şu an bir şekilde sınıflandırıp insanları da belirli, nasıl diyelim, kalıplar altında inceleyip o insanların nelerden hoşlanabileceklerinden, o insanlara eğer ne söylenirse o insanların nasıl hareketler yapacağını, onları yönlendirmek için de kullanıldığını biliyoruz. Bu noktada daha önce de hani bilginin gizliliği, güvenliği konularında da bölümlerimiz olmuştu. Shazam'dan girdik ama pek çok farklı konuyu konuşup en son ben de gizlilik ve güvenlik alanında bu Cambridge Analytica ile hayatımıza giren artık neredeyse insanların da bir ses dosyasıyla aynı boyutu kapladığını, bir insanı sınıflandırmak için, bir insanın karakteristiğini anlamak için aynı yöntemlerin kullanabildiğini de eklemek istedim hocam.
Aslına bakarsan sen bunu söyleyince Halil aklıma şu geldi, yine geçmişten çok ilginç bir teknoloji, şimdi insanlara tabii çok ilginç gelmeyebilir ama Türkiye'de ne zamana denk geliyor bilmiyorum ama yurt dışında bulunduğum dönemlerde telefon bankacılığında işte ses tanıma üzerine, yani sesle cevap verme üzerine sizi hızlıca yönlendirme yöntemi diyelim çok hızlanmıştı. Biz tabii bu konuda biraz araştırma, geliştirme yapan tipler olduğumuz için acaba neler yapılıyor diye bakarken işte Hidden Markov Model'lar kullanılıyordu o zaman, işte bir sürü olasılıksal istatistiksel yöntemler kullanılıyor. Telefon üzerinden poligraf uygulamalarının da yapıldığını biliyoruz. Yani bu artık işte dinlemeler, senin de söylediğin gibi, yani bir tanesinde artık günümüzde insanlar bile isteye severek veriyorlar o verileri. Önceden bu kadar bu teknolojiler yokken, işte bu Facebook'lar, Instagram'lar veyahut da işte Twitter'lar, şunlar bunlar yokken sizin telefon konuşmalarınıza tap edilip o telefon konuşması esnasında işte belki de kritik anahtar sözcükler Söylediğiniz an oralara gidiliyor. İşte bir dönemde büyük çalkantıya neden olan NSA'in Prisma ya da işte Prism adı verdikleri projede de benzer bir durum söz konusu. Yani işte keyword spotting diyorlar ona da. Yani siz onların tehlikeli gördüğü işte bazı anahtar sözcükleri, kritik sözcükleri, burada şimdi zikretmeyelim. Söylediğiniz an devreye giren bir dinleme mekanizmasının bir süre sonra işte sizin ses analiziniz yapıldıktan sonra gerçek bir interview'da, gerçek bir mülakatta yine telefon üzerinden sizi fark edilmeden işte bir kayıt cihazı üzerinden arka taraftaki bir algoritma vasıtasıyla yalan söyleyip söylemediğinizi tespit eden işte bir şekilde algoritmalar üzerine konuşuluyordu daha bundan 15-20 yıllar önce. Dolayısıyla konunun geldiği yer dediğin gibi Muhammed Hoca'nın söylediği yere geliyor. Bir yerde bir servisi ücretsiz kullanıyorsanız muhtemelen ürün sizsinizdir. Dolayısıyla dediğim gibi yani işte bunları görüp teknolojinin evrimini gelinen yeri gördüğümüzde aslında bakarsan yani gideceği yeri çok da kestirmek zor değil yani Halil.
Bu konuda hatta birkaç bilim kurgu filmi ve dizisi de var hocam. Sizinle daha önce konuşmuştuk. Tom Cruise'un oynadığı sanırım Minority Report ya da Person of Interest diye bir diziyle orada bir yapay zeka bütün kameralara, bütün işte mikrofonlara erişim var şehrin her tarafında. Minority Report'ta da aynı şekilde ve insanların suç işleme olasılığı yüksek olan insanları ve hatta suçun ne zaman, nerede, ne şekilde gerçekleştirileceğine kadar tahmin edip toplumu daha yaşanabilir, suç oranının daha bastırılmış olduğu bir hale getirmeye çalışıyordu. Ancak ondan sonra genellikle yapay zeka işte gücü tamamen ele geçirmek istiyor, insanları kontrol etmek istiyor gibi eklerle de bu diziler, bu filmler heyecanlandırılıyordu.
Orada Minority Report'ta tabii çekim yılı itibariyle vizyoner bir film olduğunu düşünüyorum. Bir ufak ayrıntı var. Yapay zeka sözcüğünü kullanmıyorlardı. Hatta orada özel mutant tadında, yani özel diyelim ona, insanlar işte çeşitli rüyalar vasıtasıyla, yani işte bir oracle, bir kahin ama kavram aynı dediğin gibi, yani her şeyi gören bir göz var ve o her şeyi gören göz vasıtasıyla geleceği artık nokta atış tahmin edebiliyoruzun. Bunlar hep dediğin gibi precursor'ları, işaretçiler halinde.
Teşekkürler hocam bugün katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim Halil.
Bu bölümümüzde Shazam üzerinden çıkıp aslında yapay zeka uygulamalarından, örüntü tanımadan ve örüntü tanımanın kullanıldığı farklı alanlardan bahsettik. İlerleyen Nasıl Çalışır bölümlerimizde tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi haftalar dileriz.